Lütfen hiçbir sorununu erkekle ilgili kabul etmiyorum. Kadınlarla ilgili soru istiyorum. Yani kadın, kadın gibi durmuyor. Her şeyi ben halledeceğim. Erkeğine bakmak zorunda değilsin. Güçlü olmak zorunda değilsin. Erkeğin maddiyatı düşükse, sen de çalışıyorsan, yüksekse yine onu dengede tutman lazım. Maddiyat olsun, maneviyat olsun, aşk olsun, sevgi olsun, her şey dengede ve ayarında gider.
Merhabalar Tülay Hanım, nasılsınız?
Teşekkürler, sen?
Teşekkür ederim.
Artık lütfen hiçbir sorununu erkekle ilgili kabul etmiyorum. Kadınlarla ilgili soru istiyorum.
Tülay Hanım, o zaman soruyorum.
Hı. Evet.
Kadınlar savaşçı oldu, erkekler neden geri çekildi? Kadınlar erkeklerden daha güçlü mü ayakta durabiliyor?
Yani şöyle, aslında biz kadınlığımızı kaybettik. Niye kaybettik? Erkek sorumluluğunu, hani eril ve dişil enerjiyi dengede tutamadığımız için ne yaptık? Sorumluluğumuz kayboldu. İşte kadınlar koştur koştur, işte aman elektrik faturasını ben ödeyeyim, şunu ben yapayım. Bu kimin suçu biliyor musun? Kadınların suçu. Yani kadın, kadın gibi durmuyor. Her şeyi ben halledeceğim. Yani başarıyı sanki orada elde edecekmiş gibi. Ondan sonra aman o halledeceğine ben çözerim, hiç sorun değil. Güçlü durmaya çalışırken kadınlığını kaybetme gibi. Ne yapıyor? Çabalıyor, çabalıyor. Maddi ya da manevi. Hemen aman biri beni sevsin. Ne olduğu önemli değil. Parasının olup olmadığı da önemli değil. Hep şunu söylüyorum. Bir ilişki kuruyorsanız birçok şeyin dengede olması lazım. Bu bizim dengemizi bozabilir. Şimdi ne yapıyor? İşte beni çok seviyor, saçımı okşuyor, işte ailesinde görmediği sevgiyi gördü diye hiç parası olmayan bir erkekle evleniyor. Benim gözümde hep kadınlar suçlu ya, ben kadınlar suçlu derken kadınları eleştiriyorum aslında. Onlara bir farkındalık olsun istiyorum. Ben bunları söylerken onlar da bir tak diye otursun, düşünsün, desin ki evet bu kadın da doğru söylüyor. Sen erkeğine bakmak zorunda değilsin. Güçlü olmak zorunda değilsin. Ondan sonra böyle olduğunda ezilen kadın asla olmayacaksın. Bu psikolojiden bir kere çıkman lazım. Erkeğin görevleri ayrı, kadının görevleri ayrı. Senin yapman gerekenler ayrı, onun yapması gerekenler ayrı. Sen onun görevini alırsan ne olur? Eril enerjin yükselir, dişil enerjin düşer. Otomatikman erkeğin senden, onun da dişil enerjisi yükseleceği tam tersi olacağı için erkeğin senden maddi ve manevi beklentileri artar. Sen bir kadınsın. Kadın olduğunu sana burada hatırlatayım. Kadın ne yapar? Kadın evinin sorumluluğunu yapar, evinin temizliğini illa kendi yapacak değil. Burada da bu yanlış anlaşılmasın. O düzeni sağlar ailenin veya işte atıyorum bir erkekle beraber yaşıyorsa oradaki düzeni sağlar. Ondan sonra erkeğin işte bakımlı işte olması için ona bazı tiyolarda bulunur, yardımcı olur. İşte erkeğinin temizliği, güzel giyinmesi, işte ne bileyim gömleğinin ütülü olması, işte pantolonun ütülü olması. Bununla ilgili çalışmalarını yapar. Yemeği evde düzeni, yemek düzenini sağlar. Ama maddi olarak sorumluluk sende değil. Sorumluluk kimde biliyor musun? Erkekte. Eğer Erkeğin maddiyatı düşükse, sen de çalışıyorsan, yüksekse yine onu dengede tutman lazım. Yani her şeyi ben halledeceğim, işte her şeyi ben çözeceğim diye değil, onun çaba sarf etmesine biraz müsaade etmen lazım. Farkındaysan erkekler çok güçlü kadın gibi duran kadınların çoğu aldatılıyor. Niye aldatılıyor biliyor musun? Erkek karşısındaki bayanı kadın gibi görmüyor. Onu şey gibi görüyor. Evde böyle iş arkadaşı, iş ortağı, erkek arkadaşı gibi. Onlarla ilgili sohbetleri de zaten öyle oluyor. Böyle bir dikkat edin bu ortamlarda. Eğer yönetici bir kadınsa, ne bileyim işte benim etrafımda çok örnek var. Diyelim ki bir bankanın üst düzey yöneticisi. Erkek de daha pasif bir görevde çalışıyor. O kadar alışmış ki orada herkesi böyle yönetmeye, emir vermeye. Evine gittiğinde kadınlık görevini yapamıyor, evde devam ediyor. Sen şunu yap, sen bunu yap. Otomatikman erkek kendini ezilmiş hissediyor. Sen evde kendini ezilmiş hissetmek ister misin? Ya hiç bu açıdan bakmış mıydın?
Peki buradan ben başka bir yere bağlamak istiyorum.
Hı hı.
Hani değinmek istiyorum. Erkek bu ezilmişliğin içerisinde kendisini dışarı vuruyor. Bir senaryo yazıyorum.
Hı hı.
Ve dışarı vurduğu zaman ve kendisine o ezilmişliği değil de o
Çünkü evde biliyorsun takdir görmüyorsun. Ne yapacaksın? Hemen gidiyorsun bunu dışarıda arıyorsun.
peki dışarıda şimdi bu ezilmişlikten ziyade kendisini güçlü hissettiren, kendisinin erkek olduğunu hissettiren başka bir kadınla evet işte samimiyet kurduğu zaman hani bu ilişki de değil.
Zaten hep öyle aldatılmıyor mu? Yani ne oluyor? Tabii.
Hani bu tamamen bir samimiyet ona karşı
Ha, evet. Bu şey de olabilir biliyor musun? Aldatmaz ama ne bileyim asistanı onu popofluyordur sürekli. Ona daha çok böyle şey yapar, ilgi gösterir.
işte eksik kalan duygularını başka bir yerde tamamladığını varsayalım. Yani bu akla ilişki olarak gelmesin.
Hı hı.
Sadece başka bir kişiyle vakit geçirmeyi daha çok hoşuna gittiğini düşünelim.
Hı hı.
Şimdi bu konuda erkek ne kadar aldattı veya aldatmış sayılıyor mu?
Evet, aynen.
Veya bunu muhtemelen kadınlar şöyle bir cevap verecek. E tamam o zaman erkeklerin de bize eksik hissettirdiği duyguları biz de o zaman gidelim başka kişilerle sağlayalım.
Tamam. Şöyle sen bir şey söyleyeceğim. Sen ilişkide sınırını koyamamışsın. Şimdi baştan beri erkeğe sen bunu yapmalısın dememişsin. Her şeyi kendin halletmişsin. Tamam mı? Erkek de gitmiş dışarıda kendini güçlü hissettiği birileriyle beraber oluyor. Oluyor ya da olmuyor veya arkadaşlık kuruyor. Burada suçlu kim? Bence yine kadın. Niye kadın? Hani diyor ya işte atıyorum yanlış mı yaptım? Her şeyi hallettim. Ne oldu? Yani kötü mü yaptım? Sana iyilik yaptım. Yapmasaydın. Yapmasaydın. Sen sadece görevini yapsaydın ve karşı tarafın da görevini yapmasına izin verseydin. Yani bu çocukların güvende hissetmesi gibi. Burada da böyle hemen ufak bir tüyo vereyim. Hep şey deriz işte çocukları çok aramayın bilmem ne falan. Psikolojik olarak çocukları aradığınızda çok kasmadan ama Çocuk kendini güvende hisseder. Yani aslında bu iyi bir şey. Ne der? Ha, benim arkamda, gerimde beni merak eden, savunan, koruyan ve takip eden bir ailem var. Aslında bu çocuk için bir güvendir. Arkasında biri olduğunu hissettirir. Bunun gibi sen baştan beri sınırlarını koymamışsın. Her şeyi yapmışsın. Aman ona şey mi yapacağım, ben kendim hallederim demişsin. Kendini yormuşsun. Bir de şimdi söyleniyorsun. Öyle düşün. Yani bu bir ilişki, bir rekabet değil, denge işidir. Modern ilişki gücün paylaşımıyla ayakta kalır, egonun paylaşımıyla asla değil. Aslında tek cümle bu.
Yani yine alma verme dengesinin eşit olmasıyla alakalı.
Tabii. Evet, yani alma verme dengesi, eril, ondan sonra dişil enerjinin dengede olması. Her şey inan dengede güzel. Sen o dengeni kaçırdığında ne olursa olsun konu. İşte cinsellik olsun, evlilikte olması gereken, işte ne bileyim maddiyat olsun, maneviyat olsun, aşk olsun, sevgi olsun, her şey dengede ve ayarında güzel.